Ülen, bizim Alice'imiz mevzu bahis olduğu zaman kimse yanımızda olmaz. Paşa söz konusu olduğu zaman Orço yardımımıza koş.
Lan kes sesini. Bu herif benim yanımda benim arkamdan mı konuşuyor? Ha?
Paşa kardeşim, seni tenzih ediyorum. Gerçekten. Bağırma. Seni de tenzih ediyorum Tirafa kardeşim. Benim lafım o pisi denen yalakaya. Hep kötü gün dostu. İyi günde hiç yanımızda bulunmadı bizi.
Senin iyi günün olsun, ben dostun olurum kardeşim.
Ya bunun gücü kime yeterse ya.
Bakın, bakın da insanlık öğrenin biraz. Pisi! İnsanlık öğren biraz. Canım kardeşim benim ne kadar da çok seviyor beni. Seni bir öpeceğim ben kardeşim. Ya da sonra öpersin abi. <laughs> Ya ne kadar da çok seviyor arkadaşım. O pisi gelsin suratına söyleyeceğim ben. Suratına da söyleyeceğim. Kimsenin arkasından konuşmam ben.
Sen. Orçun. Bugün ne olursa olsun o adamlar gün çiçeği istemeye gitmeyecek. Anladın mı? Bugünkü önceliğimiz bu. O çivili tahtaları arabanın önüne atacağız. Engelleyeceğiz, anladın mı? Konsantrasyonun bunda olsun. Başka bir şey yok. Duydun mu lan beni?
Sonra da onların ağzını burnunu kıracağız kardeşim.
Aynen.
Ya bir şey diyeceğim. Millet düğünde arabanın önünü keser, biz nişanda kesiyoruz. <laughs> Ay be! Şuraya gel.
Biraz daha konuşursan yemin ediyorum çivi niyetine arabanın önüne atarım seni ha. Sus lan.
Tamam, sus.
Geliyor abi, geliyor, geliyor.
Emin misin lan?
Alman plakalı bir araba köşeye döndü.
Alman plakalı. Başka Alman plakalı olamaz herhalde. Yürü.
Geç, geç. Ich keine, das ist einfach.
Hazır mısın Traf?
Hazırım.